Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de dönmeyi işleyeceğiz. Biz dönmeyi noktasal bazda döndüreceğiz arkadaşlar. Ve dönmemizi orijin etrafında döndürüyoruz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. İster saat yönünde döndürelim, ister saatin tersi yönünde döndürelim. Hiç fark etmiyor. Her türlü bir çembersel hareket yapacağımız için bir şekilde gitmemiz gereken yere ulaşıyoruz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Siz burayı bir okuyun arkadaşlar. Ben basitçe anlatacağım. Şu gösterim demek de arkadaşlar pozitif yönde, yani saatin tersi yönde dönme anlamı taşıyor. Dikkatli olmanızı istiyorum. Şimdi mantıken düşündüğümde arkadaşlar ben buraya koordinat sistemini çizdim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgem var. Ben mesela birinci bölgeden bir A noktası aldım. Basit olsun diye 2'ye 3 aldım arkadaşlar. Ben bu noktayı ister saat yönünde döndüreyim, ister saatin tersi yönde, pozitif yönde döndüreyim. Arkadaşlar burada böyle bir çembersel bir hamle yapar bu. Tabi bu hamle içerisinde amacımız şu. Mesela 180'i ister sağlı ister sollu gidebilirim. 270'i saat yönde 270 diyebilir. Bakın 90, 90, 90 ya da bir sefer saatin yönünün tersi 90 da gidebilirim. Arkadaşlar eksenler arası 90 derece olduğu için biz 90-90 her dönmemiz bizim bölge değişikliği anlamı taşır. Onu da kısaca şöyle anlatalım. Mesela ben A noktasını sola döndürdüm. Hemen 3'e 2 oldu. Ya da sağa döndürdüm. Hemen 3'e 2 oldu arkadaşlar. Ben bunu ya buraya ya bunu buraya döndürdüğümde hemen 2'ye 3. İlk önce kendi içinde yeri değiştiriyorum. Buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen baktım birinci bölgede işaretim neydi benim? Arkadaşlar artıya artıydı işaretim. İkinci bölgedeki işaretim eksiye artıydı. Üçüncü bölgede eksiye eksiydi. Dördüncü bölgede de artıya eksiydi arkadaşlar. Ya ne yapacaksın? Hangi bölgede noktaysa o noktayı belirliyorsun. Döndürüyorsun. Gittiğin bölgenin işaretini koyman yeterli. Her bir 90 derece dönmede de yer değiştiriyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Olay bu. Sadece bundan ibaret. Evet, sorularımıza bakalım arkadaşlar. İlk döndürmelerde verilen noktalardan hangisinin görüntüsü doğrudur? Orijin etrafında saatin dönme yönünün 90 derece döndürülmesiyle arkadaşlar başladım ben X, Y'yi her döndürmede kendi içinde yer değiştirmesi gerekiyordu. Başta bu olmamış. A maddesi yanlış. Orijin etrafında saatin dönme yönünün tersi yönde. Dönme yönünün tersi demek pozitif yöndür arkadaşlar. X, Y birinci bölge gibi başladım. Y, X olacaktı. Hemen burada yer değişmemiş. Ya birincide yanlış söyledim. Yer değişmiş ama işaretine bakılmamış arkadaşlar A şıkkında. İkincide de yer değişmiş, değişmemiş, işaret gözetilmiş. İkisi de hatalı. Orijin etrafında saatin dönme yönünde 270 derece döndürülmesiyle, yani arkadaşlar saatin tersi yönünde Yön değişiyor. Bu birinci bölge olsa, bu ikinci bölge olsa yine sağlamıyor. Yani hiçbir şekilde sağlamıyor. Orijin etrafında saatin dönme yönünde 180 derece döndürme direkt x'in işaretini döndürüyordu arkadaşlar. Çünkü iki sefer 90 gidiyordum. Bu da sağlamıyor. Orijin etrafında saatin dönme yönünün tersi yönde 180 derece dönmesi direkt x'in işaretini değiştiriyordu. Arkadaşlar direkt E şıkkını doğru olarak bulmuş bulunuyorum. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuza baktığımda dik koordinat sisteminde verilen 3'e 5 noktası arkadaşlar pozitif yönde 90 derece döndürülmüş. Yani birinci bölgeden ikinci bölgeye atlamış. Yani ben bunu anladığım için direkt yazıyorum. Ne oldu? 5'e 3 oldu arkadaşlar. Yer değiştirdi. İkinci bölge oluyor demiştim. İkinci bölgede de eksiye artıydı. Hemen baktım. B şıkkını direkt bulmuş bulunuyorum. Geçiyorum arkadaşlar bulduğum için. Diğer soruma baktığımda dik koordinat sisteminde verilen A noktasının orijin etrafında saat yönünde 270 derece döndürülmesi ya da saatin tersi şeklinde de algılayabilirim arkadaşlar ben bunu. Sonucunu bu şekilde vermiş bana. A noktasının koordinatları nedir? Şimdi şöyle düşünelim. Arkadaşlar A noktası orijin etrafında döndürülmüş ya da saatin tersi pozitif yönde 90 dönünce eksi 1'e eksi 5'e 1 olmuş. Yani saatin tersi yönünde 90 derece döndürmek ya da bu taraftan böyle 270 derece döndürmek aynı yere getirir. O zaman ben bir terse geldiğimde ne oldu? 1'e 5 olurdu arkadaşlar burası. Birinci bölgede de zaten benim işaretim artı artıydı. Direkt arkadaşlar olduğu gibi yazdım. Yani A şıkkı bulmamız gerekiyor. Dikkatli olmanızı istiyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Dik koordinat sisteminde verilen A noktası eksi 6'ya 0 noktasını ne yapmış? Saatin tersi yönde 135 derece döndürdüğümde elde edilen nokta bu doğrunun üzerinde bulunduğuna göre KKC. Arkadaşlar bu güzel bir soru aslında. Bunun üstünde birazcık oyalanmak istiyorum. Şöyle düşünürsem. Mesela ben koordinat sistemini çizmeye çalıştım. Aynı zamanda umarım bunu yapabilirim. Şöyle de bir çember çizdim buraya arkadaşlar. Hemen olaya gelelim. Benim A noktam eksi 6'ya 0, yani şurası eksi 6'ya 0 noktası arkadaşlar A noktam. Ne diyordu? Saatin tersi yönde 135, pozitif yönde 135 derece dönmesi. Arkadaşlar eksenler arası 90 dereceydi. Buna dikkat etmeliyiz. Tam şöyle ortalı gelirsem buradan, yani şurası da 45, 45, yani tam şuradaki noktam A üssü, yani dönme sonucu oluşmuş noktam benim burada oluyor. Bunu şu şekilde bulabilirim. Ya yarıçap zaten bu etrafta dönecek ya, yarıçap 6 olarak düşündüğümde, yani şu uzunluk 6 ise ben hemen şunu çektiğimde 45, 45, 90'dan arkadaşlar 90'ın karşısı 6 ise 45'lerin karşısı 3 kök 2'dir. Kaçıncı bölgedeyim? Dördüncü. Dördüncü bölgede 3 kök 2'ye arkadaşlar eksi 3 kök 2 olarak ben direkt aslında çevirme sonucunu, dönme sonucunu bulmuş oluyorum. Tabi bununla ilgili bizim sinüslü kosinüslü bir formülümüz var ama arkadaşlar bunu vermiyorum. Bileceğiniz bir şekilde gelecektir ara formdaki dönmeler. Buna dikkat etmelisiniz, tamam mı? O formülü bilmeniz demek uçuk kaçık şeyleri de devamında getirebilir size. Yani zaten unutursunuz o formülü. Direkt ne yaptım? Bu nokta dönme sonucundaki noktam doğruyu sağlıyorsa 3 çarpı 3 kök 2 3 çarpı 3 kök 2 eksi eksi 3 kök 2 artı k arkadaşlar 0'a eşitti. Buradan düzenliyorum. 3 çarpı 3 kök 9 kök 2 eksi eksi birbirine artı yaptı arkadaşlar. 3 kök 2 de buradan 12 kök 2 k eşittir o zaman arkadaşlar. Karşıya attım 12 kök 2 eksi 12 kök 2 olarak E şıkkı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir soru özünde, dikkatli olmanızı istiyorum. Diğer sorumuza baktığımızda bakın arkadaşlar şekilli soruların dönmesinde de belli başlı yerleri seçmeniz gerekiyor ki arkadaşlar orada döndürün. Ben mesela baktım bu şekli nereye döndürüyor? Saat yönünde arkadaşlar 90 derece döndürüyorsa saat yönünde 90 derece, yani bu birinci bölgede olacak. Birinci bölgede olmayan var mı? Hemen bak E şıkkını arkadaşlar yok ettim. Sonra burada belli başlı bir nokta ya da noktalar seçebilirim aramak için. Ben mesela şurayı seçtim. Burası bakın arkadaşlar yatayda 2. Dikeyde 3'tü. Tabii eksi 2'ye 3'tü bu. Ben bunu saat yönünde 90 derece döndürdüğümde ne oldu arkadaşlar? 3'e 2 oldu. Hemen arıyorum. A şıkkına baktım. 1, 2, 3. 3'e 2. Arkadaşlar bu sağlıyor. 2'ye 2 gitti. Baktım burada yok. Baktım burada yok arkadaşlar. 3'e 2 sağlamadı zaten. Direkt A şıkkı sağladığı için arkadaşlar bulmuş bulundum. Bu şekilde direkt nokta ya da noktalar şeklinde belli başlı yerleri seçerek şekli diğer tarafta kurgulayabilirsiniz. Diğer soruma bakıyorum. Soruma baktığımda arkadaşlar şekilde karşılıklı yüzeyleri aynı renkle boyanmış ve bir ayrıtı D doğrusu üzerinde olan bir küp verilmiştir. Ok yönünde 90 derece döndürürse arkadaşlar, yani bu şekil ok yönünü şöyle takip ettiğimde böyle dönecek arkadaşlar. Yani bir tur havaya kalkacak. Havaya kalkması demek yeşilin yukarıda olması demek. Yeşili yukarıda olmayanları sildim. Sarı aynı sağ taraftadır. Hepsinde de sağ tarafta zaten. O zaman alttaki yüz ortaya çıkacağı için arkadaşlar yeşil yukarı çıkınca burası mavi ise karşılıklı yüzler birbirinden Eşit aynı renk demişti. O zaman maviyi göreceğim ben burada. Mavi, sarı, yeşil, mavi, sarı, yeşil. Üçü de zaten o şekilde. Tabii ben doğrunun içinde döneceği için şu doğruya teğet olması lazım. Bu sağlamadı arkadaşlar. Yani E şık. E şıkkı daha net. Arkadaşlar bunu ben böyle çevirdiğimde yani şu alt tarafta oluşuyor çevirmenin bir tur dönmesi. Onu da en sağlıklı sağlayan E şıkkı olduğu için doğru yanıtımız E arkadaşlar. Dikkatli olmanızı istiyorum. Şaşırtma şeklinde karşınıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu şekildeydi. Bununla ilgili dönüşümler geometrisinden dönme ile ilgili soruları çözebilirsiniz. Dikkatli olmanızı istiyorum. Sorularda çeldiricilere dikkat edin. ÖSYM'de kurnaz davranacaktır. Sizi elbet bir şekilde yanıltmaya çalışacak. Bir sonraki sorumda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.